Profesör Doktor Eyüp Erdoğan, Mersin Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Felsefe Bölümü, yaratıcı ve eleştirel düşünen, düşünce hayatımıza katkıda bulunarak ön kabullerden uzak, özgür ve özgürlükçü, etik değerleri önemseyen, farklı kültürel değerlere ve yaşama biçimlerine saygılı, doğa ve çevre bilinci gelişmiş, yerele ve evrensele açık, özgüveni yüksek, mesleki ve sosyal sorumluluklarını başarıyla yerine getirecek bireyler yetiştirmektir. Vizyonumuz ise saygı, sevgi, hoşgörü temelinde daha iyi, daha güzel ve daha mutlu bir yaşam için gerekli olan öğrenme, araştırma, eleştirel düşünme, anlama, tartışma, bilimsel yenilik ve rekabet ortamını sağlayarak akademik etik ve kurumsal bütünlük çerçevesinde evrensel nitelikte alan eğitimi sağlamak ve geliştirmektir. Bölümümüze öğrencileri eşit ağırlık puanı türünde almaktayız. Derslerimizi yapabilmek için fakültemizin dersliklerinden ve üniversitemizin merkezi dersliklerinden ihtiyacımız oranında yararlanabilmekteyiz. Ee, öğrencilerimiz ayrıca üniversitemizin merkezi kütüphanelerinden yararlanabilmekteler. Ee, bölümümüzde üç ana bilim dalı mevcut. Ee, bunlar sistematik felsefe ve mantık, felsefe tarihi ve bilim tarihi ana bilim dalları. Akademik kadromuz ise dört profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi ve iki araştırma görevlisi doktordan oluşmakta. Toplam dokuz öğretim elemanı kadrosuna sahibiz. Bölümümüzde derslerimiz lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde varlık felsefesi, bilgi felsefesi, etik, siyaset felsefesi, bilim felsefesi, din felsefesi ve estetik gibi felsefenin temel disiplinlerine ait derslerin yanı sıra felsefe tarihi ve mantık dersleri bulunmaktadır. Programımız ayrıca sosyoloji ve psikoloji gibi komşu dallardan derslerle de desteklenmiştir. Gerekli akademik başarı kriterlerini yerine getiren öğrencilerimiz bölümdeki lisans öğren- öğrenimleri devam ederken çift anadal ve yan dal programlarından yararlanabilmekteler. E, mezunlarımız e, öncelikle yüksek lisans ve doktora yaparak akademik faaliyetlerini sürdürebilmekteler. E, üniversitelerde akademisyen olabilmekteler.
İkinci olarak eğitim fakültelerinden pedagojik formasyon almak şartıyla Milli Eğitim Bakanlıkları, Milli Eğitim Bakanlığı'nda sınıf öğretmeni, felsefe grubu öğretmeni ya da rehber öğretmen olarak çalışabilmekteler. Ayrıca dershanelerde ve kurslarda alan öğretmenliği ve rehber öğretmenlik yapabilmekteler. Bunların yanı sıra basın ve yayıncılık alanında editör, yazar, eleştirmen ve reklamcı olarak çalışabilmekteler. Ayrıca kamu ve özel sektörde S T K'larda etik danışmanlık yapabilmekteler. Kültür Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı gibi bakanlıkların eğitim ve kültür birimlerinde çalışabilmekteler. Son olarak neden felsefeyi tercih etmeli gençlerimiz? Hayatı ve kendini anlamak ve değiştirmek, düşünmek, sorgulamak, eleştirme becerilerini kazanabilmek için felsefe. Ön yargılardan arınmak, konulara değişik açılardan bakabilmek, yaratıcı olabilmek, hayal gücünü geliştirebilmek için felsefe. Konuşma, yazma, kendini ifade edebilmek için felsefe. Analiz ve sentez yapabilmek için felsefe tercih edilmeli.